Ne oldu? Heh. Hadi gel.
Videoya çeksene İlker, bana atsana onları.
Gel gel.
Torunuma atayım.
Gel. Tamam. Çok hırçınsın sen.
Bak bak bak.
Bak. Ha? Bir de havlıyor bak. Vay şunlara bak maşallah.
Bana atsana onları.
Maşallah maşallah. Kızım. Sen ne kadar güzel bebişler doğurmuşsun sen.
Ne oluyor?
He?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bak analarının peşinden gitti, öldü dört tanesi. Her renkte var ya.
Ya çok güzeller ya maşallah. Baksana şuna. Dur. Dur dur dur. <laughs> Dur.
Maşallah tertemizler de ha.
Ya temizliyor annesi, temizliyor bunları.
Bak, gel buraya,
Tamam kızım, tamam kızım.
At bana videoyu.
Bak, maşallah hareketlere bak.
Bak, bak.
Tamam. Aferin benim kızıma.
Çok güzel yavruları.
Aferin sana kız. Aferin kız. Çirkin. Çirkin.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? He?
Baksana şuna, kahverengili siyahlı. Kaçma.
Ya, yavruları da getirirsin ha.
Ne oldu?
Gel buraya. Gel.
Ne oldu çirkin? Oho.
At at at. Ne yapıyorsun?